Merhabalar, bugün doğrusal regresyon egzersizleri yapacağız. Öncelikle kütüphanelerimizi, gerekli kütüphanelerimizi çekirdeğe dahil ederek başlıyoruz. Bunlar nelerdi? NumPy, Matplotlib, Pandas, Seaborn gibi gerek matematiksel işlemler, gerek de görselleştirme işlemleri için gerekli olan kütüphanelerimizdi. Ayrıca burada regresyon analiz yöntemlerimizi uygulamak için gerekli olan kütüphanelerde bu şekilde ekliyoruz sklearn kütüphanelerini. Daha sonrasında CSV'mizi okutuyoruz. Bunu df isimli bir değişkende tutuyoruz. Öncelikle df veri setimizdeki ilk 5 gözlemi gözlemleyebiliriz. Burada araştırma geliştirme harcamaları, yönetim harcamaları, pazarlama harcamaları, kuruldukları yerler ve kar miktarları gözlemlenebiliyor. Daha sonrasında info metodunu kullanarak bu öz niteliklerimizden kaç tane null olmayan değer olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Data tiplerini gözlemleyebiliyoruz. Float tipinde öz niteliklerimiz varmış. Bir tane object tipinde öz niteliğimiz varmış. State. Bu şekilde bellek kullanımı da 2.1 kilobayt civarındaymış. Kaç gözlem ve öz nitelikten oluştuğunu görüntüleyelim demişiz. Shape özelliğini çağırarak bunu gözlemleyebiliyoruz. Burada 50 tane gözlem, 5 tane öz nitelikten oluştuğunu gözlemleyebiliyoruz buradan. Daha sonrasında yine data types özelliğini kullanarak buradaki öz niteliklerin hangi tipte olduğunu yine gözlemleyebiliyoruz. Daha sonrasında veri setimizin üzerindeki öz niteliklerin boş olanların sayısını gözlemlemek istiyoruz. Hangisinde boş değer var? Bakıyoruz. Hiçbir öz niteliğimizde boş bir değer olmadığını görüyoruz. Boş bir gözlem yok. Korelasyon matrisi çizelim demişiz. Bunun için cor metodunu çağırıyoruz. Buradan gözlemlemek istersek araştırma geliştirme harcamalarıyla kar oranı arasında, kar miktarı arasında güçlü bir korelasyon olduğunu görebiliyoruz. Pozitif yönde ve güçlü bir korelasyon 0.97 gibi bir sayı. Yönetim ve profit arasında, kar arasında düşük pozitif yönde bir ilişki olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Pazarlama harcamaları ve kar arasında 0.7 gibi güçlü diyebileceğimiz pozitif yönde bir ilişki olduğunu söyleyebiliriz. Bu şekilde buradan yorumları çıkarabiliriz. Daha sonrasında bir de korelasyon matrisi için ısı haritası çizelim. Burada da yine aynı şekilde daha rahat gözlemleyebiliyoruz. Araştırma geliştirme harcamaları ile profit arasında yüksek pozitif yönde güçlü bir ilişki var olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Daha sonrasında araştırma geliştirme harcamaları ve profit arasındaki korelasyonu daha iyi görebilmek için scatter plot çizdirelim demişiz. İki değişken arasında verinin nasıl dağıldığını gözlemlemek için güzel bir yöntem scatter plot. Bu şekilde çizdirdiğimizde gördüğümüz gibi pozitif yönde güçlü bir ilişki gözlemleyebiliyoruz dağılımlarından, veri dağılımından. Daha sonra sayısal değişkenlerin dağılımını görmek için df üzerinden histogram çizdirelim demişiz. Sayısal değişkenlerimiz nelerdi? Profit, Administer, Marketing Spend, araştırma geliştirme harcamaları. Bu şekilde renk ve renklere ayırdık bu şekilde. Bakıyoruz, koyu mavi olan kar miktarımız, açık mor olan yönetim harcamaları. Bu şekilde dağılımları histogram üzerinden görebiliyoruz. Daha sonrasında state için cone plot çizdirdiğimizde hangi yerlerde bu şirketler kurulmuş, startuplar kurulmuş? Kaliforniya ve New York eşit olarak gözlemleyebiliyoruz. Florida kısmen birazcık daha az ama neredeyse eşitler. Veri çerçevesinin temel istatistik değerlerini görüntüleyelim demişiz. Bunun için describe metodunu çağırdık, transpozunu aldık ve de mesela araştırma geliştirme harcamaları için standart sapmanın 45.902 olduğunu görüyoruz. Minimum değeri 0, maksimum değeri 165.349. Bu şekilde dağılımları hakkında, ortalamaları, yüzde dağılımları hakkında bilgi edinebiliyoruz bu şekilde. Daha sonrasında state'e ait benzersiz değerleri görüntüleyelim demişiz. Bunu unique metoduyla yapıyoruz. Bu şekilde New York, California ve Florida olarak görüntüleyebiliyoruz. Ve object türündeymiş bunlar. Daha sonra get dummies yardımıyla state'e dair kategorik öz nitelik çıkarımında bulunalım. Çünkü state'lerin birbirine üstünlüğü yok. Nominaller ordinal değiller. Yani object tipinden daha çok sayısal işlemleri, istatistiksel işlemleri yapabilmek için bunların karşılık geldiği bir sayısal değer bulmamız gerek. Bunun için de Pandas kütüphanesindeki get dummies'i kullanıyoruz. Bu şekilde state'leri ayırıyoruz. Mesela State New York 1, burada bu startup New York'ta kurulmuş. Bu startup, bir sonraki startup Kaliforniya'da kurulmuş. Bu şekilde gözlemleyebiliyoruz. Daha sonrasında bunu tabi şey veri setimize ekledik. Yeni oluşturduğumuz öz niteliklerimizi. Daha sonra state öz niteliğini silip dummy olarak yaratılan state'lerden de birisini hariç tutarak veri çerçevemizi güncelleyelim demişiz. Bunun için yani mesela buradan zaten biz bir şey çıkarımında bulunduk. Ona eşdeğer gelecek sayısal değerler çıkarımında bulunduk. O yüzden bu öz niteliğimizin kalmasına gerek yok. Bunu kullandık zaten. Ayrıca 3 tane öz niteliğimiz arasından iki tanesinin bilinmesi diğerinde şey bulunabileceği anlamına gelir. Yani üçünün de kalmasına gerek yok diyoruz. Bu şekilde state ve state New York'u sildik. Ve tekrar baktığımızda state öz niteliğinin ve state dummies olarak yaratılanlardan bir tanesinin silindiğini gözlemlemiş olduk. Veri çerçevemizi bağımlı ve bağımsız değişkenler olarak olmak üzere bölütleyelim demişiz. Bu modelimizde kullanmak için X ve Y değerlerini ayrıştırma işlemleri profit bağımlı değişkenimiz olacağı için bunun silip X değerlerini oluşturuyoruz. Bunlar bağımsız değişkenlerimiz. Bağımlı değişkenimiz olan profit'i de Y değişkenine atıyoruz. Daha sonra bunları kontrol edelim demişiz. Bağımlı ve bağımsız değişkenlerimizi. Bakıyoruz X değişkenlerimiz, bağımsız değişkenlerimizi, profit haricindeki tüm öz niteliklerimizi, gözlemlerimizi görebiliyoruz. Daha sonrasında Y'ye baktığımızda da burada da profit öz niteliğine ait gözlemler bulunuyor. Daha sonrasında bu bağımlı ve bağımsız değişkenlerden train ve test olmak üzere dört parça oluşturalım. Bunu yapmak için train test split kullanalım demişiz. Bu şekilde train test split'e bağımsız değişkenlerimiz, bağımlı değişkenlerimiz ve test oranını gönderiyoruz ve de hep aynı çıkması için sonuçlar hep aynı rastgele değerleri alması için bu şekilde random state 42 diye bir değer gönderiyoruz. Burada test size 0.20 demişiz. 50 tane gözlemden oluştuğuna göre 10 tane test veri seti alacak.
Geri kalan 40 tanesi de eğitim veri seti olarak 50, 40 gözlemde eğitim veri seti için ayrılacak, bu şekilde söyleyelim. 4 parça değişkeni kontrol edelim. Öncelikle train'lere bakalım. Bu şekilde eğitim, bağımsız değişkenlerin eğitim veri seti bu şekilde oluşacak. Y bağımlı değişkeninde eğitim seti bu şekilde. Bağımsız değişkenimiz için test veri seti bu şekilde. Y bağımlı değişkenimiz için de bu şekilde. Daha sonra lineer regresyonu çekirdeğe dahil edip modeli inşa edelim. Bu sklearn kütüphanesindeki lineer regresyonumuz. Bunu bu şekilde dahil ettik. Modeli eğitmek için bağımlı ve bağımsız değişkenlerden oluşturulan eğitim verilerini verelim demişiz. Bu şekilde X ve Y eğitim veri setleriyle modelimizi eğittik. Burada sırası önemli. Bağımsız değişkenlerin önce, bağımlı değişkenin daha sonra gelmesi lazım bu şekilde. Modelimizi oluşturduk. Daha sonra modeli daha önce görmediği bağımlı test değişkenini tahmin ettirelim. Bu tahmin değerlerimizi ypred değişkenine atayalım demişiz. Modelimizi tahmin ettiriyoruz test veri setiyle. Daha sonrasında bunu ypred isimli bir değişkende tutuyoruz. Bu şekilde gözlemleyebiliyoruz. Daha sonrasında bunu daha iyi gözlemleyebilmek için test veri setimizi gözlemleyelim. Şeyde ekleyerek, predicted yani ypred'i de ekleyerek bu şekilde gözlemleyebiliyoruz. Normalde test veri setimiz üzerinde mesela 134.307 değeri varmış. Bu şey için, startup için tahmin edilen kar da yine ona çok yaklaşık bir değer. 126.362 değeri. Bu şekilde incelediğimizde gerçekten başarılı olduğunu görebiliyoruz. Bazen çok hafif kaymalar olabiliyor. Genel olarak başarılı olduğunu söyleyebiliyoruz. Tahmin etme konusunda modelimiz başarılı. Daha sonrasında sklearn bünyesinde barınan metrics'i çekirdeğe dahil edelim. Ve mean absolute error, mean squared error ve root mean squared error gibi değerleri görüntüleyelim demişiz. Bunlara baktığımızda bunlar için şeyler var. Bu şekilde metotlar var. Bunları bu şekilde gözlemleyebiliyoruz her biri için.
Modelin R-squared değerini eğitim verileri üzerinde yazdıralım. Bu şekilde R-squared skorunda 0.95 gibi bir değer bulmuşuz. Gayet başarılı bir model olduğunu buradan da gözlemleyebiliyoruz. Dileyenler stats model kullanarak hangi öz niteliklerin model için %95 güvenilirlikle ne kadar anlamlı olup olmadığına da bakabilir. Modelde bazı feature selection işlemleri yaparak tekrardan eğitip yeni sonuçlar mukayese edilebilir demişiz. Burada stats model kütüphanesine ekliyoruz ve de OLS diye bir şey var. Fonksiyonu var. Bu şekilde eğitiyoruz eğitim veri setimizi. Yine bu şekilde bu modelde de. Bu da lineer regresyon modeli sklearn kütüphanesindekine benzer ama işte Python'daki en popüler iki regresyon analizi kütüphanelerinden birisi. Sklearn az önce bakmıştık. Bir de bu stats model. Ve özetine bakıyoruz bu şey eğittiğimiz modelin. Burada OLS demek yani Ordinary Least Square diye geçiyor. Yani en küçük kareler yöntemi uyguluyor veri setimize. Doğrusal regresyon modeli kurulurken verilerin ortasından geçen eğime en az kare farkı ile yaklaşmaya çalışan bir yöntem bu. Ve burada farklı değerleri olduğunu görüyoruz. R-squared bu yine aynı şekilde modelimizin ne kadar başarılı olduğunu gösteren bir ölçüt. Ve düzenlenmiş R-squared var. Bu da şöyle her bir değişkenin bağımlı değişken üzerinde etkisi ölçülerek daha optimum sonuçlar vermekte bu değerde bize. Daha sonrasında önemli olan bir diğer özellik buradaki coef, yani ağırlıkları bize veriyor. Const sabit değer ve bu araştırma geliştirme harcamalar için coef bunların modele ne kadar katsayıları, yani ne kadar etki ettiklerini gösteriyor bize. Bu şekilde ve en önemli bir diğer özellik buradaki de p-value. Bunun 0.05'ten küçük olmasını bekliyoruz. Bu değerin 0.05'ten küçük olması bu her biri için, her bir öz nitelik için modele ne kadar iyi ilişkide olduğunu gösteriyor. Yani Bize bağımsız değişkenden çıkan katsayının istatistiksel olarak anlamlı olup olmadığını söylüyor bize. Ve dediğim gibi 0.05'ten küçük olması gerekiyor. Burada baktığımızda yönetim harcamaları, marketing spend belki, State California ve State Florida'nın p-value'sunun 0.05'ten yüksek olduğunu görüyoruz. Bunlar istemediğimiz bir durum. Bunun için özellik seçimi kullanarak modelimizi tekrar eğitmek istiyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. VIF yani varyans enflasyon faktörü özellik değişkenlerin birbirleriyle ne kadar ilişkili olduğunu belirten nicel bir değerdir. Doğrusal modelimizi test etmek son derece önemli bir parametredir. Formülünü vermişiz. Yüksek bir VIF ilişkili bağımsız değişkenin modeldeki diğer değişkenlerle yüksek düzeyde eş doğrusal olduğunu gösterir. Yani varyansını veriyor. Yani iki bağımsız değişkenin diğer bağımsız değişkenlerle arasında nasıl bir ilişki olduğunu, yani güçlü mü, o şekilde bir bilgi veriyor. Varyansı hakkında bir bilgi veriyor. Bu şekilde kodumuzu yazıp baktığımızda ne kadar ilişkili olduğunu görebiliyoruz. Yüksek değerler tabii daha yüksek ilişkili oluyor burada. Daha sonrasında p-value'dan da gördüğümüz gibi onun p-value'su, yani State California'nın p-value'su 0.05'ten oldukça yüksek bir değerdi. Bunu eğitim veri setimizden silip tekrar modelimize eğitiyoruz ve tekrar bakıyoruz. Gördüğümüz gibi State California artık yok. Bu şekilde daha optimum bir modelimiz olmuş oldu. Daha sonrasında tekrar bakıyoruz bağımsız değişkenlerimizin diğer değişkenleriyle arasındaki ilişkiye, varyansına. Daha sonrasında yine bu şekilde bir tablo bizi karşılıyor. Daha sonrasında State Florida'da p-value'su ve gerek bir özelliği olarak modelimizde olmaması gerektiğini gördük. Bunu da drop ediyoruz, siliyoruz ve tekrar eğitiyoruz. Bu şekilde tekrar modelimizi görebiliyoruz. Yine State Florida öz niteliği modelimizde bulunmuyor artık. Daha sonrasında yine VIF değerlerine bakıyoruz kalan öz nitelikler için. Son olarak bir de yönetim harcamalarının p-value'su 0.05'ten yüksekti ve VIF özelliğine de bakarak onu da siliyoruz ve modelimizi tekrar eğittiğimizde bu şekilde en optimum sonucu veren modelimizi elde etmiş oluyoruz. Daha sonrasında yine VIF özelliği için görüntüleyebiliyoruz kalan öz niteliklerimizi. Benim bugün anlatmak istediklerim bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler.